Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün sizinle beraber arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün ne yapacağız? Anneannemlerin oraya gitme part, yani final bölümünü çekeceğim. Yani yani sezon finalini çekiyorum. Aslında hep gideceğim. İftarda da gideceğim. İftardan sonra da oturmaya gideceğim. Arkadaşlar şunu zoomlayayım. Zoom zoomlayayım. Oh, babalara. Var zoom. Babaları bak. Babaları var zoomlamıyor. Arkadaşlar şöyle şöyle girmeyi istiyorsanız arkadaşlar.
Baba dur, bir şey diyeceğim. Bak.
Hemen go yakında. Arkadaşlar bu size mahkum yakında Fox'ta. Kafam kafam. İyi, siktir git. Siktir git. Bırak! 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 He.
Burak'ı bulursan eve yolla, babasını gebertecek. Her akşam kayboluyor böyle. Yok oğlum evde.
Bulem. Tangun abini, Burak abini gördün mü?
Hı.
Tamam. Ne yiyorsun lan?
Çilek.
Oğlum bari gözümün önünde yeme ya.
Ya gelmeseydin ne yapayım?
Ne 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 yapayım? Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar geldim. Geldim şu anda. İftara ne kadar kaldı? Yorumlara yazın. Ben oruçluyum. Yani yorumlarınızı eksik etmeyin. Yani yorumlarınızı eksik eksik etmeyin. Yorumlarınızı arkadaşlar yorumlarınızı eksik etmeyin. Hani öyle arkadaşlar. O plaka milaka gitmiş. Plaka milaka gitmiş. Arkadaşlar harbiden plaka gitmiş. Bu şeyler en arkada. Us. Usla. Uslat. Arkada gömlek var bunda bunda. Hep ayaklarda. Ne biçim botlar. Canlar kızlar. Hep hala. Bizde para yok. Kalıp biz bekar. Hem şimdi annem değil, annem değil, annem bize annem mi, annem değil. Arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Şöyle Arkadaşlar herkes iftar için hazırlanıyorlar. Babam kırk dakika kaldı diyor. Şimdi kaç dakika kaldı yorumlara yazın. Siz diyeceksiniz ki kanka beş dakika. Kanka beş dakika falan kalacaksınız. Abartmayın isterseniz.
Gidiyor.
Burayı ne yaptınız?
Ben yapmadım.
Anne. Anne. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar dur dur. Arkadaşlar babam kırk dakika kaldı diyor. Annem otuz dakika kaldı diyor.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Ya. Arkadaşlar. Mehmet. Ali. Amına yenge. Emine yenge iftara ne kadar kaldı? He?
Yarım. Hani bir saat, bir saatin yarısı yarım saat.
Tamam. Geldi gitti. Arkadaşlar ben böyleyim. Dayanamıyorum artık. İftara ne kadar kaldı ya. Açlıktan, susuzluktan gebereceğim. Gebereceğim. Anladınız mı? Gebereceğim.
Gebereceğim. Gebereceğim. Gebereceğim. Gebereceğim. Gebereceğim. Gebereceğim. Gebereceğim. Açlıktan ve susuzluktan gebereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar. Kur'an çarpsın. Aç, açlıktan, susuzluktan gebereceğim yani, o kadar yani. Arkadaşlar bizim köyde bir kıyamet kopmuş var ya. Yani öyle kıyamet koptu demeyelim de. Böyle bir bağırışma, kırışma. Herkes oradaydı. Ha bir tane bizim Binoğlulardan, tamam mı? Kendisi, adam kendisi şizofren, tamam mı? Hani deli. Deli. Kızım nerede, kızım nerede lan? Deyip duruyor. En sonunda o kızı getireceksin. Kızım diye bir bağırışacaklar, sonra siktir ola git diyecek. Yani. Baba!
Oğlum.
Kaç dakika kaldı?
yirmi beş dakika var.
He?
yirmi beş.
yirmi beş.
Evet.
Arkadaşlar yani öyle. Adam kendisini şizofren sanıyor. Adam kendisini şizofren sanıyor arkadaşlar. Yok. Yani Allah bütün sabır versin. Şizofren arkadaşlarımıza. Sizden bir şey istesem yapar mısınız? Bir like atıp bir kanala abone olup bildirim zilleri açar, bir de zilleri açar mısınız? Çok teşekkür. Attınız mı? Helal olsun. Aynen baba.
Of. Like, abone, bildirim. Bütün kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Artık biz de bir milyoner olalım yani, değil mi? Ya arkadaşlar ben bakıyorum, tamam mı? Diğer YouTuber'ların kanalına bir nokta bir abone var. Ab I like var. Tamam mı? Var. Like. Abone değil ha. Atıyorum doksan dokuz abonesi var arkadaşlar. Ebesinin nikahı. Çüş. Arkadaşlar bize hmm, ben okul Alaaddin hocam niye bağırıyor bize? Bir aşağı inip yorumlara yazar mısınız? Niye bağırıyor? Şizofren mi acaba? Sakın hocama söylemeyin ha. Güzel. <laughs> Tabii de hocamız şizofren değil. Biliyorum. Baba.
He.
Yarın akşam tutsam.
Ne?
Ay bugün bozsam. Hmm, yarın
Oğlum neyi bozacaksın? Aha, abi geldi ya o ezan.
yarın sabah tutsam.
Olur mu oğlum? Aha ezan vakti geldi. Bütün gününe yazık.
Ne kal saat kaç şu anda?
Az kaldı. Gel yanıma istersen. Gel.
Video çekiyorum çünkü. Arkadaşlar.
Aga adam tam bir şizofren. Yani bizim şeylerine demeyelim de. Adam tam bir şizofren. Şizofren. Yani öyle söyleyeyim. Adam kafayı taktı kırmış. Ebesinin nikahı. Arkadaşlar aranızda mahkum izleyen var mı? Ya şimdi öğrenmek istiyorum ya. Kaç kişi mahkum izliyor, kaç kişi izlemiyor? Hadi bakalım bir yorumlara inip yazsınlar. Kaç kişi mahkum mahkum izliyor? Arkadaşlar finale girmesin ya şu mahkum. Şu mahkum var ya, var ya finale girmesin oğlum ya. Ama çok izlenmiş ya arkadaşlar. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Çok çok izlenmiş. Arkadaşlar çok güzel. Sakın korona demeyin. <laughs> Aha korona var. Korona diyeceksiniz.
Ahmet on beş dakika kaldı oğlum.
on beş dakika mı?
Evet.
Baba.
Ha.
Gidip dondurma alabilir miyim?
Aldın ya oğlum.
Bir tane daha alacağım.
Yok ya. Stok, stok mu yapacaksın oğlum?
Ya neden baba ya? Ha?
Stok mu yapacaksın?
Evet.
Sen git istersen ağır ağır.
Nereye?
İftara.
Yo ben burada yapacağım.
Isırgan var burada, istersen burada ye.
Ha?
Isırgan var burada.
Ben de diyorum ya işte buradayım diyorum.
Tamam.
Aga arkadaşlar on beş dakika kalmış.
Ahmet.
He?
Doymazsan sütlü bisküvi yer misin?
Olur.
Gel para vereyim de git süt al bakkaldan.
Hadi ver baba.
Al oğlum. Ayağında terlik yok mu oğlum? Çıkar.
Dur sen gelme.
Süt al bakkaldan, sen bundan sonra sütlü bisküvi de yersin.
Bundan sonra.
Ha?
Şöyle yüz T L var. Arkadaşlar bu sahte değil ha. Gerçek oğlum, gerçek gerçek. Hasikome. Arkadaşlar sıkıntı videolar istiyorsanız like atın. Sıkıntı. Ya Semine abla.
Evet.
Süt alabilir miyim?
Tabii ki.
Ben alırdım. Dur bir de içecek alayım mı diye sorayım babama. Arkadaşlar videoyu Arkadaşlar bir süt.
Başka bir şey var mı Ahmet?
Kapıyı açtım ama bir şey Öyle mi oluyor?
Yok yok.
Arkadaşlar şöyle aldım. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapacağım mı bilmiyorum. Arkadaşlar keşke şunu şu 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 çiçeklerden alsaydım. Ama param yetti. Param yetti de. Param yetti de arkadaşlar. O dolaptaki çiçekleri gördüm. O zaman bir videonun da sonuna geldik. Daha fazlasını istiyorsanız like'ları yapıştırın. İftara ne kadar kaldı?
on dakika bir şey kaldı. on on beş, on dakika.
Evet. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazlasını istiyorsanız like'ları yapıştırın. Abone olun. Bildirimleri açın. Like'ları yapıştırın. Bütün videolarımı izleyin. Gerisi gerisi Allah'a emanet. Hadi bay bay. Abone olmayı unutmayın.